Yoldayız, Romanya'ya gidiyoruz. Gülşah'ın yarışması var.
The wind's in my hair.
Böyle podyum gördün mü daha önce?
Yok.
Oğlum ya keşke hemen ben bir bugün diyete girsem, yarın yarışsam. Evet arkadaşlar, antrenman başlıyor. Oğlum çok iyi lan.
Makineler var ya.
Öf, bu nasıl backstage be? Lütfen. Your winner of Class D competitor. Arkadaşlar herkese merhaba. Yoldayız, Romanya'ya gidiyoruz. Gülşah'ın yarışması var. Ben de şoförlük yapıyorum. Ben de vlog çekeyim dedim. Çünkü Gülşah'ı çekerken kendi kanalımın içerikleri aksıyor maalesef. Bundan dolayı biz de vlog çekelim istedik. Şu an Edirne kapıdan yeni geçtik ve nereye gidiyoruz? Romanya'ya, Bükreş'e gidiyoruz. Yarışmanın olduğu yere. Süreci size detaylıca aktarmaya çalışacağım. İki tarafı da video çektiğim için. Fakat burada biraz gezeceğiz, tozacağız. Aynı zamanda işte yarışmadan sahneler çekmeye çalışacağım size. Bakalım, güzel bir vlog olur umarım. Şimdilik yoldayız. Devam ediyoruz.
The wind's in my hair. On the open road. My tank is full.
Tuna Nehri akmam diyor etraf. Bilmiyorum.
I'm choosing gratitude.
Evet, kapıdan geçtik. Şimdi yoldayız. Yaklaşık bir saatlik bir yolumuz kaldı. Herhalde hava kararı, daha fazla video çekemem diye düşünüyorum. Evde görüşürüz. Arkadaşlar market ihtiyacımızı halledip eve doğru geçeceğiz. Ver, ver sen devam et hayatım. Lütfen. Evet arkadaşlar, benim işim bu yani, gördüğünüz gibi. Lütfen bir araba alalım ama bozuk param yok. Arkadaşlar günaydın. Yorucu bir günün ardından sabah dokuz buçuk saat kardiyoya hazırlanıyoruz. Dün gece geldik. Geldikten bir on on beş dakika sonra olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Elektrik kesildi. Gelir diye beklerken uyuyakaldık ve bugün sekiz buçuk dokuz saat sonra uyandık. Güzel bir dinlenmiş olduk. Açıkçası güzel bir yolculuk geçti. Çok zor geçmedi. Çok takılmadık. Sorun çok çıkmadı. Pasaportları verir misin aşkım?
Ne bana diyorsun aşkım?
Sevgilim sana verdim çünkü. Gayet güzeldi. Şu an kaldığımız evin mini balkonundan size sesleniyorum ve bir kardiyo yapacağız, sonra kahvaltı yapacağız, sonra öğünlerimizi hazırlayacağız ve buradaki tempoyu rutine sokacağız ve yarışmanın kayıt gününe doğru bekleyeceğiz. Kardiyoda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, buraya birazcık mutlu geldim. Çünkü kendi yarışmam değil. Kendi yarışmanız olduğu zaman maalesef aynı ciddiyeti, tempoyu sürdürmeniz gerektiği için burada bu kadar keyifli hareket edemiyorsunuz. Sabah kardiyosuna bu kadar geç çıkmam, kahvaltımı yapar çıkarım atıyorum. İşte markete gidip fantastik şeyler almam da A'dan Z'ye her şeyinizde Türkiye'deki gibi nasıl geliyorsanız dört dörtlük bir asker gibi burada da öyle devam ediyor. Keşke kendi yarışmalarıma da böyle keyifli gidebilsem. Bunu yapmak gerçekten zor. Hem yarışa hazırlanmak, hem kendi işinizi, öğrencilerinizle olan işinizi sürdürmek, hem beşeri ilişkilerinizi devam ettirmek, hem de video çekmek. Yani bir kameramanın yanında olması çok büyük nimet aslında bu noktada. Bunu biz önceden ya biz çekeriz deyip şey yapıyorduk ama videolar hiç kaliteli olmuyordu. Şu anda da mesela vlog çekiyoruz. Kameraman getirmedik çünkü ben varım. En azından Gülşah'ı çekebileceğim. Ama tabii ki bizi bir profesyonel kamerayla günlük vlog almak çok daha başka bir kalitede, çok daha başka keyifli oluyor. Hiç kamera kısmını düşünmeden sadece işinizi yapmanız daha keyifli oluyor. E zaten fark ediyorsunuzdur siz de bunu. Bizim Gülşah'la olan bu sezonki son yarışımız diye düşünüyorum artık. Umarım öyledir. Çünkü ben yoruldum, o da yoruldu. Ben daha yarışa başlamadan yoruldum. Bir ilişkide bir kişi yarışıyorken diğeri çok farklı bir hayat yaşamıyor olsa da benzer şeyler yiyememeniz, aynı ortamda farklı aktiviteler yapmanız gerekebiliyor gibi durumlar oluşuyor. Bundan dolayı e, Gülşah şu an gerçekten insanüstü bir çaba gösteriyor. Gerçekten tebrik ediyorum bu noktada onu. Çünkü kendi yarışmacıları var. Onlarla olan diyaloglarını görüyorum. Kendi eforunu görüyorum. Gerçekten herkes en azından elinden gelenin fazlasını yapmaya çalıştığında ortaya çıkacak olan formda bir potansiyel var. Onu keşfetmenizi sağlıyor ve şöyle yapın. Salla şu an söylediklerimi, şunu söylemeye çalışıyorum. Bir insan elinden gelenin maksimumunu ortaya koyduğunda, ne gerekiyorsa yaptığında ortaya çıkan form müthiş bir form olmasa bile, bakın müthiş bir form olmasa bile keşfettiği, fark ettiği bir şey var. O potansiyeli ortaya çıkardığındaki özgüven, kendine güvenme hissiyatı ve bunu yapabiliyorum lan niye yapamayacağım deyip ikincisine, üçüncüsüne o kadar daha motive ve güzel hazırlanıyorsunuz ki bunu keşfetmenizi sağlıyor ve sizin düşseniz bile bir daha kalkmanızı, düşseniz bile yerde kalmamanızı sağlıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani başarılı olmanın anahtarı bence elinizden geleni zor zamanlarınızda da, en iyi eğlenmeniz gereken zamanlarda da yaptığınız zaman bu farkındalığa ulaşmış oluyorsunuz. Süreç aslında tam olarak kilit noktası bence bu. Zor zamanlarda yapmanız gereken şeyi yapmaya devam ettiğinizde aslında kazanmış oluyorsunuz. Sürecin sonunda taçlandırmaysa işte tam olarak o birazcık şans işi. Gittiğiniz yerde sizden daha iyi biri yoksa ve siz oradaki en iyi kişiyseniz zaten bunu çok güzel taçlandırmış oluyorsunuz. Ya tamamen sürece bağlı kalmak, asker disiplini ve Sürdürülebilirlikle alakalı bir durum ve bunu bütün yarışmacılar için geçerli. Kadını erkeği yok ve kadınlar için bu süreç biraz daha zor geçiyor gerçekten. Çünkü onların gerçekten çok düşük kalorileri var. Yani Gülşah'ın geçirdiği kaloriyle ben bir öğünümü geçiriyorum arkadaşlar. Şaka yapmıyorum yani <laughs> harbiden böyle. Kız bin kalorilerle falan beslendiğini görüyorum. Günde doksan dakika yüz dakika kardiyosu falan var. Bakın bazen ben bunun yaptığı performansı yapamayabilirim diye düşünüyorum. Gerçekten öyle. Benim kondisyonum hiç kötü değildir. Bu konuda alçak gönüllülük yapmayacağım. Gerçekten merdiven kondisyonum, kardiyo kondisyonum hiç kötü değildir. Ama kalori düşük olduğu zaman, ya kusura bakmayın da benim bir enerjiye, bir kaloriye ihtiyacım var ve bunu almadığımda bunları zaten yapamayabilirsiniz. Yapamayacak bir duruma düşmeniz de çok normal. O kaloriyi almayıp bunları yapıyor ve diyorum ki yani ben yüz on yüz yirmi kilo aralığında gezen biriyim ve bunu yapamayabilirim gerçekten. Bazen bunu düşünüyorum. O yüzden bu noktada Gülşah'ı gerçekten tebrik ediyorum. Kardiyoya devam edelim. Herkese merhaba. Günaydın. Dün spor salonuna giderken apartmanda yaşadığımız tatsız bir gerginlik, rahatsızlıktan dolayı apartmandan çıkmamız gerekti ve bugün başka bir yerde kalıyoruz. Video çekemedik o ara. Antrenmana gidemedik. Hala aynı kıyafetlerleyim. Şu an sadece yeni yere taşındık. Ufak bir taşınma oldu ve şimdi bugün yarış kayıt günü. Gülşah'ın markete getirdik. Etini alacak, Carrefour'un oradayız ve şimdi etini aldıktan sonra da bir an önce yemeklerini hazırlayıp on iki ile iki arasında tartı kayıtı var. Onları halledeceğiz ve otele, eve gelip dinlenecek, post çalışacak. Ben de o arada yemeklerimi yapmam gerekecek şu an için. Şimdilik süreç böyle. Ben daha kardiyo yaparken o eti olmadığı için, acele ettiği için biraz erken hareket etmeye çalışıyoruz. O da bugün pili bitik, suyu yok. Çok da aç karnı, yükleme yapmadılar. Bundan dolayı birazcık gergin. Aşkım şuraya baksana. Böyle podyum gördün mü daha önce?
Yok.
Oğlum ya keşke hemen ben bir bugün diyete girsem, yarın yarışsam. Gerçekten çok iyi bir podyum. Arkadaşlar yarışma kayıt işlemi tamam. Şu an Gülşah'ın kaydı yapıldı. Ben de biraz mesai yaptım. Şimdi bugün birinci kat boya için tekrardan akşam saat beşte buraya geleceğiz. Şu an saat iki, iki buçuğa geliyor. Birinci kat boya atıldıktan sonra yarın tekrardan sabah ikinci kat boyaya gelinecek ve makyaj yapılacak. Süreç bu şekilde ilerliyor. Şimdilik yarışma alanından çıkıyoruz ama podyum efsaneydi. Vallahi canım çekmedi değil. Şimdi arabayla eve geçeceğiz. Boya için tekrardan buradayız.
Makineler koymuşlar.
Aa, bura mı yapıyorlar backstage? Hadi canım. Tam podyumun arkası.
Ve makineler var ya.
Oğlum çok iyi lan. Öf. Bu nasıl backstage be? Evet arkadaşlar, burası backstage olacakmış ve gördüğünüz gibi ısınmak için makineler. Cable cross var orada. Buraya Technogym'in row makinesini getirmişler. Lat pulldown getirmişler. Orada Panatta'nın makineleri var. Galiba o da Panatta. Aynen. Harika bir backstage olacağını düşünüyorum burada. Ya şuraya baksana ya. Burada yarışmak isterdim gerçekten. Ama Romanya'yı seviyorum ya. Romanya çok güzel ya. Hem şehri, ülke güzel, şehri güzel, hem yarışmaları güzel. Değil mi? Süper organizasyonlar yapıyor adamlar. Oğlum burada yarışıyorsun.
Çok beğendim.
Bak derece almayı geç.
Hem John Vader.
Çok keyifli. Şu an süreçten keyif al.
Evet.
Çok güzel bir podyum.
Öyle yapıyorum ya. Güzel.
Bu ne ya?
Çok heyecanlıyım. Baksana, çok kendimi özel hissediyorum.
Podyuma bak. Arkadaşlar post çalışması yaptık biraz ve on buçuk gibi uyuması lazım Gülşah'ın. Şu an saat dokuz, dokuz buçuk gibi bir şey. Öyle olması lazım. Az önce öyle hatırlıyordum. Saçlarını yapacak. İşte <laughs> makyaja gideceğiz sabah, boyaya gideceğiz ve yarın büyük gün. Uzun zamandır diyet yapıyor. Uzun zamandır yarışmada. Valla heyecanlı bir süreç. Burada olmak da güzel. Yarışma alanında olmak da güzel. Bu podyumu gördükten sonra bugün burada yarışmak istedim ya harbiden. Uzun zamandır ilk defa podyumu görünce yarışma hevesim geldi. Gerçekten çok güzel bir podyum olacak. Öyle düşünüyorum ve koskocaman bir saha, tribün var. Stadyum gibi bir yerin içi on numara duruyor. Çok da iyi sporcular var. Prolar da geldi. Yarın göreceğiz artık. Ben bugün çok kalamadım orada ama. Öyle. Yarın yarışa doğru uzayacağız. Şimdilik durumlar bizde böyle. Günaydın. Bugünkü süreç, eğer ki Gülşah bir olursak, finale kalırsak, finaller akşama kalacak ve akşam da eğer olur da güzel bir pro kart alırsak yarın da pro yarışa çıkabiliyor diye biliyorum. Ya da hemen sonrasında mı yapacaklar pro yarışı ama sanmıyorum, yarın diye biliyorum. O yüzden yarın da pro yarışta çıkabilir ve efsane olur. Böyle bir podyumda hem pro kartı almak hem pro yarışmak şu an düşünüyorum çok iyiydi. Çok iyidir.
Evet, herkese merhaba. Şu an için ısınmaları devam ediyor. Bir beş altı dakika içinde çıkacaklar. Çıkarken tekrardan canlı yayın açacağım. Şimdilik bunu kapatıyorum. Bilginiz olsun. Evet, Erdi kurtuldu yanımızda. Onun da yarışı var bugün. Gayet güzel abi, değiştir. Biraz geri yatır dirsekleri. Süper. Çok iyi. Gayet güzel. Yes. Kaç gündür susuzsun?
Bir.
Yani üç gündür, üç gün yapmıyorsun değil mi?
yirmi dört saat. Yok yok, o eskiden de o klasikte.
<laughs> üç gün susuz kaldığını duyunca gözüm açılıyordu.
O klasik değil.
Şu an kaç kilosun abi?
Sabah doksan dokuz çıktım, hala öyleyimdir herhalde. doksan dokuz yüz kiloyumdur herhalde.
Gayet güzel formu. Bravo. Sırttan bakalım mı bir de? Kalçalar ne durumda? Evet. Biraz geri yatır, geri yatır abi. Yatır, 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 yatır. Evet. Gayet güzel. Haydi. Hadi. Şu an içlerinde en güzeli biziz. Evet.
Aferin. Hadi oldu bu iş. Evet. Arkadaşlar finaldeyiz. Listeler açıklandı. Şimdilik eve gidiyoruz. Burada kalmanın bir anlamı yok. Çünkü saat son on dörtte geri geleceğiz. Abi görüşürüz. Bir şey lazım olursa ara. Yakınım. Şöyle Gülşah Görgülü göstermiş olalım. Ve şimdi eve doğru geçiyoruz. Çok şükür birinci etap bitecek dörtte ve sonrasında eğer olursa overall. Yarış alanındayız hala. Saat dörtte geldik. Maalesef hala bekliyoruz. Çünkü önce masterları çıkardılar ve şu an saat yediye geliyor. Bekliyoruz. Final yapılacak. Overall olacaksa bunu göreceğiz. Beklemeye devam.
Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the right, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up to clear out my eyes, hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging the miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow I want more of it. Yeah, I want to tour. Down for the soil.
Evet.
That silver medal gets presented to your Class D bikini runner-up, competitor sixty, Ertürk Ramona.
Yeah, living yours now. You drop me the tape with the coil. As we running out the order, the clear the order. That shit is creeping, that shit was so ages. We blowing on grapes with the flavors.
Yes.
All of a sudden we major. Still undefeated, got no label.
And taking the bikini
Yes.
But now I'm going hard enough that the streams will lead to a house by the beach.
D title, moving to the overall, competitor sixty-four,
Yes.
All it is done with the speech. Filling my pockets for now, for later.
Gulsah.
I want to pick it for some sign of the neighbors.
Aferin sana be.
I used to skip out on the payments. Nowadays I tax for the labor.
İşte bu. Aferin benim kızıma.
Dog on the line, yeah, he tapping in. I'm staying clear, fake rapper friends. Kamikaze on the traffic cam. Only one shot to navigate the ladder.
Top five Class D photo.
Yes.
Burn it down to the ash. My life been much more than imagine. I got where I'm at with the passion.
Thank you, ladies. Thank you, Melissa, Beatrice, Adriana, and Ramona, and Gulsah for our Class D winner.
Trade it all to the
Ver pozunu.
We'll see Gulsah coming off of the overall bikini.
Aferin. Aferin.
As we move into our class,
Arkadaşlar Gülşah kendi sikletinde birinciliği aldı. Çok şükür çok güzeldi. Şimdi overall için hemen çıkacaklar tekrardan. Sırada bekliyorlar. Ben de onları çekmek için tekrardan televizyonun oraya geldim. Evet. Gülşah el salladı, bilmiyorum gördünüz mü? Şimdi tekrardan overall için kapışacak.
Class F, Margarita Zatinova. Class G winner, Alice Romano. And our Class H winner, you just seen her, Vivian Hova. All right, judges, that is, is our bikini overall. Steve, it's over to you.
Hadi. Lütfen ortada kal. Lütfen ortada kal. Ah. Ortada kal lütfen. Süpersin. Hoca sağ solu değiştir. Hiç önemli değil. Hadi. Evet.
Lütfen. Lütfen Gülşah'ı ortaya alın. Haydi. Ön pozumuz çok iyi ya. Burada birkaç haricinde hepsi hatalı veriyor, yanlış veriyor. Ya da eksik veriyor diyelim.
All right. Thank you, sir. Ladies, make your way to the diagonal line.
Evet, başlıyoruz.
Cluj-Napoca, let's give a round of applause.
Lütfen.
Your winner of Class D, competitor sixty-four, Gulsah Gurgulu.
Yes! Aferin sana be. Aferin be. Yürü be. İşte budur. Oh. Allah'ım. Şaka gibi. Oh. Arkadaşlar Gülşah birinci oldu sikletinde, overall'da birinci oldu ve pro kartı aldı. Aslanlar gibi üzerine düşeni fazlasıyla yaptı ve şu an ikimiz de aşırı mutluyuz. Gerçekten çok duygulu bir an geçiriyoruz şu an. Harika oldu. Arkadaşlar günaydın. Vallahi şimdi kardiyodan geldim. Ve bugün pro sabahı olan bir gün. Gülşah kardiyoya gitti. Ben erken çıktım. Bugün pazar günü. Çok iyi bir hava var ve biz de bugün toplanıp çıkıyoruz buradan. Şu çocuğu, bebeği aldık. Çok güzel geçti. Şimdilik öyle toplanıp yola çıkacağız. Burada birkaç gün geçirebiliriz. Henüz bir plan yapmadık. Bükreş'e geçeceğiz tekrardan. Ee, Ertuğ abiler de orada. Buluşacağız bugün. İnşallah bir toparlanıp buradan çıkarsak harekete geçeceğiz. Arkadaşlar antrenmana geçiyoruz. Size yemin ediyorum buraya geldiğimden beri ilk antrenmanımı yapıyorum. Ve antrenman için her gün yanıma bir sürü kıyafet almama rağmen hiç yapamadım. Kötü bir durum tabii ki. Sadece kardiyo yapabildim. Şu anda bir fırsat var. Hemen antrenmanımızı yapıp sonra birlikte buluşacağız. Gezmeye gideceğiz. O yüzden şu an antrenmana gitmem lazım. Bir tane salon bulmamız lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi herkesle haberleştik. Burgerci'ye geçiyoruz. Güzel bir spor sonrası öğünü yapacağız. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, antrenman başlıyor.
Live it up, life too quick. Right around my new sh- Lemonade, my cognac. Hitters in my contact. Live it up, life too quick. Right around my new sh- Lemonade, my cognac. Hitters in my contact. Live it up, life too quick. Right around my new sh- Lemonade, my cognac. Hitters in my contact. Live it up, life too quick. Right around my new sh- Lemonade, my cognac. Hitters in my contact. Back up, hold up, just slow up. I don't know you. Hey, I got my door up. I can't slow up. Thought I told you. Hey, back up, hold up, just slow up. I don't know you. Hey, I got my door up. I can't slow up. Thought I told you. Hey, leave a hater in anguish. Test drive your main. Better watch your language. You team switch, I lane switch. Energy on fuego. Hennessy, my fago.
Evet arkadaşlar, antrenman bitti. Güzel bir pump olduk. Sıfır ter, sıfır terleme. Sende var mı terleme?
Bende biraz oldu.
Bende hiç olmadı. Çünkü dün hayvan gibi yedik. Burada bir tık soğuk, klima açık. Ama güzel bir antrenmandı. Buradan nereye gidiyoruz abi?
Pizza Volare.
Pizzacı. O zaman pizzacıda görüşürüz.
Pizza, Pizza Volare.
Arkadaşlar günaydın. Dün maalesef hafıza kartımın dolması sebebiyle çekimi yarıda bırakmak zorunda kaldım. Amatör bir vlogçu olarak yoluma devam ediyorum. Şu an kardiyoya geldim. Bugün buradaki son günüm, günümüz daha doğrusu. Arkadaşlar dün fazlasıyla gezdik, yedik ve çekemedim. Olsun, problem yok. Bugün buradaki son günümüz. Kardiyo için geldim. Kardiyo yapacağım, kahvaltımızı yapacağız. Türkiye'ye doğru yola çıkacağız. Döndüğümde aşırı yoğun bir programla çalışmaya devam edeceğim. O yüzden en azından kardiyolarımızı yapayım dedim. Burada çok az antrenman yapabildim. Buz gibi bir suyu alıp kardiyoya geçiyorum.
Gidiyoruz. Aşkım oha. I F B B. Oha ne kadar büyük görünüyor. Benim de göbeğime bakmak ister misin? Ne kadar büyük görünüyor. Büyük olduğu için olabilir mi?
Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna geldik. Vlog nasıl oldu bilmiyorum. Ee, olabildiğince çekmeye çalıştım. Eğlenceli olması için uğraştım diyebilirim. Hem Gülşah'ın videolarını çekerken hem de bizim kanala vlog çekmeye çalıştım. Olduğu kadar.
Yavaş aşkım.
Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yanımızda yeni bir I F B B Pro var. Bir şey demek ister misiniz I F B B Pro Hanım?
<laughs> Vallahi güzel bir serüvendi. Aynı videoyu biraz benim kanalda da izliyor gibi olacaksınız ama ben birazcık daha detaylı anlatmaya çalıştım tabii ki süreci. Çok teşekkür ederim sevgilim, aşkım geldiğin için, benim yanımda olduğun için.
Ne demek, seninle gurur duyuyorum.
Her şeyime koştuğu için. Ben seninle gurur duyuyorum. Şimdi çok mutluyum. Gülerek ülkeme geri dönüyorum, gülümseyerek. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.